Bugün itibariyle tabii şunu söylemek istiyorum. Yani ülkede özellikle gıda, tarım, orman alanlarında ister istemez bir pandemiye bağlantılı bir süreç yaşadığımızdan dolayı tüm alanlarımızda problemsiz diyemeyiz. Her şeyden önce bir defa dünyada emtia fiyatları çok ciddi bir şekilde artıyor. Tüm girdiler artıyor. Sadece gıda maddeleri değil, tüm emtialar. Yani camdan tutun plastiğe kadar ama tüm gıda malzemeleri de olmak şeyiyle, cihetiyle her şeyde bir fiyat artışı var. Aslında bizim öngörümüz yavaş yavaş pandeminin bu yaz, hatta bu sonbaharda ülkeyi terk edeceği, dünyayı terk edeceği üzerineydi. Ama yani görünen o ki henüz bu maskeleri çıkaramadığımıza göre bir süre daha bunlarla da yaşamak durumunda kalacağız. İster istemez bunların getirdiği riskler, endişeler dünyada endişe olmaya devam ettiği sürece, gıda ile ilgili beklentiler, endişeler sürdüğü sürece ülkelerin ihracat kısıtları, ithalatla ilgili aşırı stoklamaları ve diğer endişeleri devam ettiği sürece dünyada gıda ile ilgili veya tarımsal ürünlerle ilgili ham madde fazlası, çok fazlası olması olduğu halde maalesef hala fiyatlarla ilgili ve genel fiyat yapısıyla alakalı bir süreç yaşıyoruz. Burada üreticinin etkilendiği durumlar var, tüketicinin etkilendiği durumlar var. Bunların üzerinde de kısaca duracağız. Tabii ki sadece üretimimizi etkileyen faktörlerden bir tanesi pandemi iken diğer bir tarafta da Mersin belki o kadar fazla etkilenmedi ama İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da da çok ciddi bir kuraklık yaşadık ve özellikle bu seneki üretimlerimize de yansıyan bir kuraklığı da birlikte yaşadık. Yani birçok küresel faktörden dolayı, küresel sebepten dolayı bazı problemleri yaşadık. Bunu üreticimize minimum derecede yansıtmak, tüketicimize de minimum derecede yansıtmak konusunda da çabamız, gayretimiz sürüyor. İlk gününden beri pandeminin. Tabii ki yani kuraklıkla ilgili aldığımız tedbirlerde Tarsim'in kuraklık sigortası var. Bunu biraz daha genişletmeye çalışıyoruz. Buradaki hasar ödeme rakamlarını %70'lerden 80'lere çıkardık. Aşırı sıcaklık zararına karşı da Tarsim'i özellikle kapsam altına aldık. Hububat ve baklagillerde dönümünde 100 liraya varan bir desteğe kadar çıktık. Tarımsal kredilerin borç ertelemelerine mümkün mertebe yapma cihetine gittik. Tabii her şeyden önemlisi bugün sabahtan beri yapmış olduğumuz toplantıların ekserisinde konular dönüyor, dolaşıyor ve suya bağlanıyor. Su hepimiz için çok önemli olduğu kadar Bizim sektörümüz için son derece önemli. Tarımın paydaşları için önemli. Dünyadaki tatlı su kaynaklarının %70'ini de tarım kullandığına göre biz bu konuda çabayı ve gayreti mutlaka devam ettiriyor olmamız lazım. Özellikle tabii ki bütün artan emtia fiyatlarıyla beraber hem besicimiz hem de süt üreticimiz ister istemez bu işlerden de etkilendi. Bunların minimuma indirme gayreti içerisinde Toprak Mahsulleri Ofisi yem ham maddesi satışına Temmuz'da başladı. Eylül'de 800 bin ton hububat sattık. Ekim'de de yine 900 bin ton hububat satıyor olacağız. Bu satışlar elbette piyasa fiyatlarından değil, üreticilerimizi destekleyecek. Bugünkü piyasa fiyatlarının çok altında koşullarda üreticilerimizi bir destekleme cihetine gidiyoruz. Tabii ki küresel belirsizlik ister istemez emtia fiyatları kadar da gıda fiyatlarını arttırdı. Bununla alakalı da yani çözüm tüm dünyada geçen gün G20 toplantılarına katıldım. Tüm dünyada bizdeki problemlerin bir benzeri var. Yani fiyatlar artıyor, tüketici burada çok ciddi etkilenmiş durumda. Neler yapılabilir kısmı tüm dünyada konuşuluyor. Bizde de Gıda Komitesi'nde bu konuları konuşuyoruz. Gerekli dış ticaret tedbirlerini de alarak mümkün mertebe üreticiyi sürekli olarak sürdürülebilir bir şekilde, karlı bir şekilde üretimine devam ettirmek ama aynı zamanda da tüketiciyi de belli bir kalitedeki üründe ulaşılabilir bir fiyatla alma gayreti içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.